Teşekkür ederim değerli başkanım. Öncelikle burada bizleri yalnız bırakmayan teşkilatlarımıza, Saadet Partisi, Gelecek Partisi teşkilatlarına da çok teşekkür ediyoruz. Burada çocuklarımızın geleceği için bu açıklamayı yapmak bir ve hesap vakti hashtag'ini kullanıyoruz biliyorsunuz. Ee, bir hesap sormak aslında bu yöneticilerden. Onun için burada bizleri yalnız bırakmayan e, tüm vatandaşlarımıza ve teşkilat mensuplarımıza öncelikle teşekkür ediyorum. Bu bir Yeni Yol basın açıklamasıdır arkadaşlar. Yeni Yol grubunun oluşturan partilerin ortak il başkanları basın açıklaması. Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli yurttaşlarımız. Bugün burada sadece bir kampanyayı değil, bir toplumsal isyanı, bir vicdan çağrısını duyurmak üzere toplandık. Bugün burada sadece bir siyasi tutumu değil, ahlaki ve insani bir sorumluluğu dile getirmek üzere buluştuk. Bu kampanya, Yeni Yol grubunu oluşturan teşkilatların iktidara, millet adına sorduğu bir vicdan ve sorumluluk hesabıdır. Burada başlattığımız açıklama, Türkiye genelindeki tüm Yeni Yol teşkilatlarının ortak sesidir. Bugün burada Esenler'de, yarın Gazi Osman Paşa'da bu sesler yankılanacak. Çocuklarımızı kaybediyoruz. Uyuşturucu Türkiye'yi bir salgın gibi sarmış durumda. İktidar bu salgına karşı etkisiz ve sessiz. Türkiye'nin uyuşturucuya teslim olmamasını istiyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında gençlerimiz, çocuk, çocuklarımız, işsizlerimiz, sokaktaki herkes bir tehdit altındadır. Uyuşturucu ve bağımlılık, bu tehdit artık evimizde, mahallemizde, okulda, market önünde, şekerleme gibi satılan sentetik maddelerle ilkokul çağındaki çocuklarımızın cebine kadar girmiştir. Uyuşturucu artık yalnızca madde değildir. Cinayettir, şiddettir, çöküştür. Ve bu çöküş karşısında iktidar ne yapıyor? Rakamlar konuşuyor, iktidar sükût ediyor. seksen beş milyonluk ülkede tedaviye ayrılan sadece on altı bin yatak var. Amatemlerde aylarca süren bekleme süreleri, ailelerinin çaresizliği, çocukların yalnızlığı ve sistemin çöküşü büyüyor. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Evet, Ali Hakan Başkanımıza teşekkür ediyorum. Ben de Yeni Yol Grubu bileşenlerinden Saadet Partimiz adına basın açıklamamızın diğer kısmını sizlere arz etmek istiyorum. Evet, buradan söylüyoruz. Sorun büyüyor. Sessizlik derinleşiyor. Bağımlılık yaşı dokuza kadar düştü. Bağımlılıktan ölüm ise on üç yaşına kadar düştü. Torbacı düzeni her şehirde, her mahallede kuruldu. Aileler tedavi için sırada, gençler sokakta düşüp kalıyor. Uyuşturucu suçları artık bireysel değil, örgütlü yapılıyor. Tüm bunların karşısında cezasızlık, cezasızlık ise sistematikleşmiş durumda. Peki, hükümet ne yapıyor? Görüyor ama susuyor. Biliyor ama önlem almıyor. Toplum yanarken iktidar bu sıkıntıyı sadece seyrediyor. Bu bir hesaplaşmadır. Bu kampanya sadece bir duyuru değil. Bu kampanya evladını kaybeden annelerin, sokakta düşüp kalan gençlerin, devlet nerede diye feryat eden babaların, çaresizce çocuğunu amateme yatırmaya çalışan ailelerin sesidir. Bu kampanya yalnız görmezden, yıllardır görmezden gelenlere karşı milletimizin bir duruşudur, vicdanıdır, haykırışıdır. Artık konuşma değil, adım zamanı. Artık açıklama değil, çözüm zamanı. Artık hesap vakti. Bu ülkenin gençlerini zehirletmemeye ant içtik. Bugün burada Esenler'de Yeni Yol grubunu oluşturan partilerin teşkilatları olarak bir baba, bir yurttaş olarak sesleniyoruz. Ben artık uyumak istiyorum diyen annenin feryadı sadece onun değil, hepimizin feryadıdır. Evladımız ölüyor, devlet nerede diye soran baba sadece kendi oğlunu değil, hepimizin evladını savunuyor. Hepinize teşekkür ediyorum.